Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abbas Yanbasan. Bugün gene yarra yedik, Outlast çekiyoruz. Diğer bölüm kaldığım yerden devam ediyorum. Selamünaleyküm. Bir bakım açılmıyor. Ananı mı? Bana saldırdı lan orospu çocuk. Ananı sikerim amına koydum yamuk kafalı orospu çocuk ya. Bu da açılmıyor. Bu ne oğlum amına? Şöyle bir bakayım. Bu da aç. Ananın amına koyayım sen orospu çocuk. Ananı sikerim oğlum, gelme amına koyayım çocuk. Ananı sikerim, üstüne zıplarım amına koyayım oğlum. Ne yapsan oğlum amına? Deli.
Deli! Evimi başımıza yıktın deli!
Ananı amına koyayım, bu ne amına koyayım ya. Uf, altıma sıçtım orospu çocuğu ya. Sikeceğim oynatacağınız oyunu. Ananın amına koyayım. Üstüme mi geliyor lan? Yarramı ye. Şöyle bir bakayım lan. Bu ne oğlum amına? Ne yapsan oğlum amına? Orospu çocuk sen kanla duvara boyu. Ananı amına şimdi çamarı koyacağım orospu çocuk ya. Şöyle geçeyim. Bir bakayım lan. Ananı amına koyayım. Ananı sikeyim kovalıyor. Orospu çocuk bırak ya. Ay sikeceğim ya. Bunların ikisini kapıştıramıyoruz biz oğlum amına. Sen ona saldır oğlum, ben değil, ben değil, o geldi, o geldi, valla o geldi ya. Lan daha gelemez. Ananı amına koyayım, daha geliyor. Bir bakayım. Hey. Açma açma. Ananı amına koyayım orospu çocuk bırak. Ananı sikerim amına koyayım çocuk bırak. Amına koydum ya. Nereye kaçacağız oğlum amına? Şöyle bir bakayım. Şöyle geçeyim. Şöyle bir bakayım bakayım. Gir içeri gir. Amına koydum çocuk gene geliyor ya. Çık çık. Kendin çık adam görmeden. Bırak bırak bırak. Orospu çocuk ya. Tek gözlü ibneye bak, beni kovalıyor. Bir bakayım. Şşş, sesini çıkarma, sesini çıkarma. Oo. Nasıl gideceğim? Geri mi kaçacağız? Ananı amına koyayım ya, çekil çekil. Orospu çocuk bana copla vuruyor ya. Nereye kaçacağız oğlum amına? Bu ne oğlum amına? Bakın. Aşağısı bizim Matrix cezaevi, şura ne? Bu ne lan? He. Bir bakın. Şöyle mi gideceğiz illa? Gidelim. Ananı amına koyayım. Hii, adamın kafasını kopardı ya. Deliyoruz bu çocuk ayı, senin ananın amına koyacağım oğlum. İlla seni vuracağım bir bölüm çıkar orospu çocuk. Ha, evet evet bir bakayım. Tamam. Ananı amına koyayım, ayı geliyor, ayı geliyor, ayı geliyor, ayı geliyor.
Ay geliyor. Nereye kaçacağım? Nereye kaçacağım? Yarramiye amına koyayım çocuğu yarramiye. Amına koyayım ayısı yarramiye. Tamam. Böyle geliyoruz. Ananı amına koyayım orospu çocuk. Sikerim ya oynayacağınız oyunun amına koyayım ya. Amına koyayım çocuğu ya. Oradan mı lan hala amına koyayım çocuğu? Sen bakın. Orospu çocuğu ananı amına koyayım zıplarım üstünde amına koyayım çocuğu ya. Şöyle bir gideyim. Kardeşim benim çavani. Ananı amına koyayım bırak orospu çocuğu. Oo. Lan cezaevinde bile dost yapmışız amına koyayım ya. Aslan kardeşim benim sağ ol. Seni seviyorum sağ ol kardeşim benim. Uzaylı mısın, zombi misin, orospu çocuk musun, neysin? Sağ ol. Gittim. Ha orospu çocuğundan kurtulduk amına koyayım çocuğu. Sen ananı amına koyayım bırak. Lan bu nereden çıkıyor amına koyayım ya? Orospu çocuk ya bir de vuruyor. Oğlum aşağıdaki benim kıyıcı kardeşimi çıkarak bunu gebertsin orospu çocuğunu ya. Öldürsün amına koyayım oğlum. Bu ne lan? Bura nere oğlum amına? Aha. Delik var. Hi. Av göte bak. İbnenin götü bile yok. Şöyle açayım.